Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videoda hem kanalımızda yayınlanan Shorts videoları ile ilgili bilgilendirme yapacağım, hem de önümüzde yazılı sınavları var biliyorsunuz. Bu yazılı sınavları için kanalımızda neler yapacağız, sizlerle hangi videoları paylaşacağız, bunlardan bahsedeceğim. Programına, takvimine kadar şimdi ayrıntılarıyla anlatacağım. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar şimdi biz kanalımızda her gün Shorts videolarla izleme önerilerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Çünkü kanalımızda yayınlanmış çektiğimiz bütün videolarımız güncel, oynatma listelerimiz güncel, M E B müfredatına uygun olarak geçtiğimiz yıl hepsini yenileyip çekmiştik biliyorsunuz. Bu yılda hafta hafta Milli Eğitim Bakanlığı'nın da öğretim programlarına göre, yani haftalık olarak işlenmesi gereken konulara göre Shorts videolarla sizlere bu videolarımızla ilgili hatırlatma yapıyoruz. Peki Shorts videodan videonun tamamına nasıl ulaşacaksınız? Arkadaşlar mobilden, yani telefondan eğer bakıyorsanız Shorts videolarımıza, orada üç nokta işareti göreceksiniz. O üç noktaya tıkladığınız zaman açıklama kısmına tıklıyorsunuz ve açıklama kısmında videonun tamamının linkini göreceksiniz. Orada hatta videonun tamamı yazıyor. Oraya tıkladığınız zaman o videonun aslında uzun haline, konu anlatım haline ulaşabileceksiniz. Bu bilgilendirmeden sonra hemen geçelim yazılı sınavlarımızda bu hafta neler var? Biliyorsunuz bu ay sonunda ya da önümüzdeki ayın başında yazılı sınavları yapılacak okullarda ve okullarda yapılacak bu yazılı sınavlar herkesi kapsasın, herkes yararlansın diye biz biraz erken açmaya başlıyoruz. Hangi gün hangi dersin yazılı sınav hazırlık videosu gelecek? Hadi gelin bu tabloyla bakalım. Aynı zamanda bu tabloya ve günleri videonun alt açıklama kısmındaki P D F'ten de ulaşabilirsiniz. Türkçe dersimiz için yazılı çalışması videomuz çarşamba günü yayında olacak. Bu arada yazılı çalışmalarımız günlerine göre her gün on yedi otuz itibariyle açılmaya başlanacak. Çarşamba günü başlayacak ve hafta sonuna kadar biz bu yazılı çalışmalarını sizlerle paylaşacağız. Sizler de özellikle hafta sonu oturup yoğunlaşıp bu yazılı çalışmalarına bakabilirsiniz, göz atabilirsiniz. Çok güzel de tekrar oldu şimdiye kadar gördüğünüz konularla ilgili. Mutlaka izliyoruz arkadaşlar, kaçırmıyoruz, sınavlara bomba gibi hazırlanıyoruz. Şimdi gelelim matematik dersimiz. Matematik dersinin yazılı çalışması videosu Cuma günü saat on yedi otuzda açılacak. Fen bilimleri cumartesi on yedi otuzda. T C İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimizin yazılı çalışması videosu pazar günü yayınlanacak ve son olarak İngilizce dersimizin yazılı çalışması videomuz da perşembe günü on yedi otuzda yayınlanmış olacak. Peki ne yapıyoruz? Bütün bu videolardan haberdar olmak için şimdi videoyu kapatıyoruz ya, video bittiği anda kanala abone oluyoruz ve bildirimlerimizi de mutlaka açıyoruz arkadaşlar. Yorumlara da lütfen bizlerle paylaşın. Okullarınız nasıl gidiyor, ne durumdasınız, yazılı çalışmalarına başladınız mı ve bizlerden başka bir istediğiniz bir şey var mı? Lütfen yorumlarda paylaşın. Yorumlarınızı okuyoruz arkadaşlar. Sevgiyle kalın, iyi çalışmalar, görüşmek üzere.